Herkese merhaba. Yeni bir senenin başındayız. Her sene başında uyguladığım bir dilek tablom var. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu nasıl ortaya çıktı derseniz, ben bunu farkında olmadan çok beğendiğim şeylere ekran resmi yapıyordum. Belli bir süre sonra bunların ya da benzerlerinin hayatıma girdiğini gördüm, fark ettim. Bunu araştırdığım zaman aslında odaklandığımız ve niyet ettiğimiz her şeyin bizim olma ihtimali yüksek. O zaman tam odaklanmamız için bilinçaltı ve zihnimiz görselde istiyor ve o görsele duyguda. Bunları bilinçli olarak tasarladım. Bu sefer gerçekten istediğim şeylerin görsellerini bulup bir vizyon panosu hazırladım. Ve sonuç mükemmel. Ben bunu defalarca denedim. Sizinle paylaşmak istiyorum. Yeni bir yılda istediğiniz hayallerinizi, niyetlerinizi oluşturan görseller bulun ve bir tablo oluşturun. Bu tabloyu oluşturduktan sonra sağ arka köşesine tarihi, isim, soyisim ve imzanızı atın.